Alparslan'ın yaptığı çok zor bir iş. Ama bu Ünal'ı kesmez.
Neden?
Özlem asla Alparslan'ı bırakmaz çünkü.
Yok abi yok. Özlem'i iyi tanırım. Gayet net konuştum. O da gayet net anladı. Sokakta görse yüzünü çevirir.
İlk icraatıma bak. Yeğenimi sevdiğinden ayırdım. Vay arkadaş.
Bu senin ilk icraatın değil, Ünal'ın son icraatı.
Onun icraatine ben... Amca, müsaadenle bu gece burada kalayım.
Hı. Olur yeğenim kalk. Sen bilirsin.
İyi geceler.
Herkes sana dedi ki Nazlı'yı bırak, sen bırakamadın. Ama bak oğlan senin bir lafınla sevgilisinden ayrıldı. Şimdi düşünüyorum acaba sen mi babasın, o mu baba?
Kardeş ben sevdiklerimden ayrılamıyorum. Benim zaafım vardı. Ama onlar benden ayrılsınlar diye elimden geleni yapıyorum. Bak buna sen şahitsin.
Şahidim.
Ee, Nevzat Bey, şimdi ne olacak? Bir oyun kurduk, boyunun tepesine kadar geldik. Adamı indirip seni yerine geçireceğim dedin. Adam indi, ben de yerine geçtim. Şimdi bir taraftan sevinçten yerimde oturamıyorum, bir taraftan bundan sonra ne olacak diye ayakta duramıyorum.
Ünal her ne kadar bu hamleyi seni bitirmek için yaptıysa da umurumda değil. Ben de çok sevinçliyim. Artık oyunu biz kuracağız.
Öyle bir şey yapacağım ki başta Ünal olmak üzere o masadaki herkes şok olacak.
Ne yapacaksın?
Masadakileri değiştireceğim.